Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben olabildiğince moralimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Çok kolay değil bu ama bunu bir şekilde kitapların desteğiyle sağlayabiliyorum. O yüzden bu kanalda da özellikle farklı disiplinlerde kitap okudukça sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım o anlamda faydalı oluyordur. Aynı şekilde siz de bana yorumlarda bulunuyorsunuz, önerilerde bulunuyorsunuz. Bu da beni çok besliyor. O anlamda çok teşekkür ederim. Burada YouTube'un da gerçekten verimlilik anlamında faydalı olduğunu düşünüyorum. Hazırsanız eğer bugünkü videomuza başlayabiliriz. Bugün anlatacağım kitabı gösterecek olursam Büyük Strateji. Yazarımız Soğuk Savaş stratejisti, Soğuk Savaş uzmanı. Bununla birlikte kendisi uzun dönem akademisyenlik yapmış biri. Aynı zamanda deniz donanmasında da strateji dersleri verip oradaki donanma ekibinin eğitiminde katkıda bulunan değerli birisi. Doğum tarihi yanlış hatırlamıyorsam 1940'dı ve hala kendisi şu an hayatta. Bu kitabı okurken biraz dikkat gerekiyor. Çok fazla not almak gerekiyor. Ben şöyle size kısaca şöyle göstereyim işaretlediğim yerleri. Bununla birlikte de klasik defterime notlar aldım bu kitapla ilgili olarak. Bu kitapta aynı zamanda sürekli atıfta bulunulan, anlatılan birkaç kitap daha vardı. Onları da merak ederek aldım. Onları da burada videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. John Lewis Gaddis tarih profesörlüğünün tüm hünerlerini kullanarak çok güzel bir akış şeklinde bu kitabı hazırlamış. Kitabı okurken ana başlıklar altında paylaşılan kısımlar, verilen dersler gerçekten insanın ufkunu açıyordu. O anlamda özellikle stratejiyi, analizi, geriye dönük beyin fırtınası yapmayı seviyorsanız, düşünce deneyleri yapmayı seviyorsanız bu kitap size çok faydalı olacaktır. Günümüzde birçok böyle yorum, analiz yapan, komplo teorisi de diyebileceğimiz farklı kanallar oluyor. Bu kanallar gerçekten insanın ufkunu açıyor ama burada önemli olan o kanalları sunan insanların belirli bir donanımı ve araştırmaları olması. Kaynakları güvenilir ya da değil önemli değil ama burada o kişiler gerçekten beyinlerindeki nöronlarını gerçekten en verimli şekilde kullanıyor diyebilirim. Bu kitabı okuduğunuzda da sizde de birçok soru uyanacaktır kafanızda. Birçok konuda merakınız artacaktır. Özellikle tarihe meraklıysanız, Antik Yunan, Atina sonrasında Soğuk Savaş dönemi gibi konulara meraklıysanız bu kitap size o anlamda çok faydalı olacaktır. Sonrasında kitabın sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasıyla birlikte Lincoln'a değiniyor. Lincoln, Amerikan tarihinde gerçekten liderler içinde çok farklı durumda, çok farklı konumda olan birisi. Kendisinin hayatıyla ilgili de bir kitap almıştım İngilizce. Onu da okuduktan sonra burada paylaşmayı düşünüyorum. Burada onun kendisinin hayat felsefesi, yaklaşımı, olaylara bakış açısı, nasıl ve nereden nerelere geldiğiyle ilgili, o dönem Amerika içinde olan savaşla ilgili, köleliğin kaldırılması ile ilgili nelerle karşılaştığını görüyorsunuz. Bu kitapta genel olarak hani global bir bakış açısından baktığı için ister istemez birazcık Türkiye'yi teğet geçmesini değil, Türkiye'den de bahsetmesini isterdim. Öncelikle Türkiye ve onun öncesinde Osmanlı Devleti, Selçuklu Devleti, özellikle İstanbul'un fethi ve bununla birlikte Avrupa'daki yapılanmanın değişimi, Avrupa'daki değişimler, O bir dönüm noktasıydı sonuç olarak. Oradaki stratejiye de değinilebilirdi diye düşünüyorum. O anlamda ben İlber Hoca'nın Fatih Sultan Mehmet'le ilgili olan kitabını da merak ediyorum, okuyacağım. Burada ona çok yer vermemiş ama günümüzde birçok kitaba baktığımız zaman sadece belirli bir bölgeyi mercek altına tutuyor ama burada düşündüğümüz zaman bir tarih profesörü belki uzmanlık alanı sadece orayı kapsıyor diyebilirsiniz ama burada hani Antik Yunan'dan, Atina'dan bahsederken, Helenistik dönemden bahsederken İstanbul'un fethine değinmemesi çok adilane gelmedi. O anlamda biraz eksik geldi bana. Ama genel olarak kitapla ilgili beğendiğim kısımları size paylaşmak istiyorum. Bu defterim de bitmek üzere bu arada. Bu kitabı okurken ben en çok şunu hissettim. Özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu, kitabın yani eleştirilerin dışında kitabın en pozitif yanı bir toplum için, birey için özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu vurgulanması. Uzun zamandır birçok toplum belki bunun çok farkında değil ya da birey. Bunun ne kadar önemli olduğunu bu kitabı okuduğunuzda da anlıyorsunuz. Burada Antik Yunan'da özellikle bir cümle var, onunla başlıyor. O cümle de büyük şeyler büyük tehlikelerle kazanılır. Burada okuyucuya bir cesaret vererek zamanında yapılan devrimlerin, zamanında başlayan savaşların nasıl ve neden olduğunu anlatıyor. Bununla birlikte kirpi ve tilki metaforundan bahsediyor. Hani bazı insanların tavırları ve yaklaşımları, liderlik yaklaşımı kirpi, diğerlerinin tilki olduğunu söylüyor. Burada tilkiyi sadece kurnazlık olarak değil, hareket anlamında da, hız ve hareket anlamında yorumlayabilirsiniz. Kitapta stratejinin temellerine değiniyor. Bir şeyin gerçekleşmesi için amaçlar ve araçlar birbirine bağlantılı olmalıdır diyor. Ancak asla birbirinin yerini geçemez. Yani burada gerçekten çok iyi bir dengenin olması gerektiğini söylüyor. Onunla birlikte Xerxes diye okunuyor sanırım. Xerxes'in cümlelerine çok atıfta bulunuyor ve kendisine hak veriyor. O da şu: her şeyi tahmin etmeye çalışırsanız, hazırlıksız da yakalanırsanız her şeye, bir şeylerin ters gideceğinden de emin olabilirsiniz diyor. Burada özellikle o dönemde insanların savaşa kalkmaları, savaş kararı almaları, bunu belirli bir zemine oturtmaları için bazı taktikler, stratejiler ve anlamlar yüklemeleri gerektiğini söylüyor. Orada o dönem savaşları yapan komutanların akıl danışacakları stratejistler var. Bu cümleler de aslında oradan kaynaklanıyor. Bunun dışında F. Scott Fitzgerald'ın zekanın tanımına değiniyor. Orada da zekayı şu şekilde tanımlıyor Fitzgerald. İki karşıt fikri aynı anda akılda tutabilme ve yine de çalışmaya devam edebilme yeteneği olarak söylüyor. Bunun da nedeni şu: hepimiz aynı derecede çevik değiliz. Ancak zihinlerimizde çevremize karşı kısa vadeli duyarlılık ve uzun vadede de bir yön duygusunun aynı anda olabilmesinde olağan dışı bir şey yok diyor. Her gün biz bu zıtlıklarla yaşıyoruz zaten diyor. Bu cümle biraz üzerine düşünülmesi gereken bir cümle. Burada stratejiyle ilgili olarak aslında bu kitap sadece hani savaş tarihi ile ilgili değil, kendinize bir rota, bir yön belirlemek, kendi kafa yapınızı değiştirmeniz açısından da, yani kısacası kendinize eğitebilmeniz açısından da çok önemli. Biz burada eğitim sistemi olsun, okullar olsun belki eleştiriyoruz ama bireysel olarak biz şu an ne yapabiliriz? Sonuç olarak okuma yazma biliyoruz hepimiz.
Bu bilginin bu bizim için bir araç. Bizim amacımız burada kendimizi geliştirmekse farklı kaynaklara da ulaşabiliriz. Bu anlamda da kendinize sağlıklı hedefler belirlemelisiniz diyor yazar. Özellikle kendi imkanlarınızın ötesine geçer ve bu anlamda yüksek hedefler koyarsanız er ya da geç bu hedeflerinizi imkanlarınıza göre, imkanlarınıza uyacak şekilde kısıtlamanız gerekecektir diyor. Nasıl bir denge kurursanız kurun, hayallerle gerçekler arasında, mevcut durumunuzla hedefleriniz arasında bir denge, bir köprü kurmalısınız diyor. Yani kendinizi ne çok aşağıya çekmeli ne de çok hype'lamalı ve ne de çok yukarılarda görmelisiniz diyor. Bu kendinizi tanımakla olabilecek bir şeydir diyor. Burada bu iki durum arasındaki noktaları birleştirerek orta bir yol bulup o şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz, ilerletebilirsiniz diyor. Bir de Henry Kissinger'ın bir sözüne değinmiş kitapta. O da benim çok hoşuma gitti. Ve burada dediğim gibi hani okumak bizim için bir araç ama burada kendimizi geliştirmek amaç olduğu zaman kendimize donanımlar katmalıyız. Farklı şeyler öğrenmeliyiz. Çok iyi gözlemlemeliyiz. Bunu yaptığımız zaman şu an belki anlamıyoruz ama ileride çok büyük bir adım için çok büyük bir kendimize yol arkadaşlığı yapmış oluyoruz. Henry Kissinger'ın da bu anlamda şöyle bir sözü var. Liderlerin zirveye ulaşmadan önce biriktirdikleri entelektüel sermayenin o zirveye ulaştıklarında yararlanabilecekleri tek sermaye olacağı gerçeği. Burada gerçekten kitap okumanın, bir şeyler araştırmanın, bir şeyler üzerine kafa yormanın ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bazı insanları yakından gözlemleme şansım oluyor benim. Böyle bir yılda, 2 yılda ya da 5 yılda gerçekten bambaşka bir insana dönüşebiliyorlar. Kendilerine bir şeyler, birçok şey katıp farklı bir karaktere bürünebiliyorlar, değişebiliyorlar. Bu anlamda sadece maddi sermaye değil, bu şekilde zihinsel sermayeyi de oluşturmamız gerekiyor. Onun dışında Carl von Clausewitz'in Savaş Üzerine adlı kitabını ehemmiyetle vurguluyor. Sürekli bunu okumalısınız diyor. O kitabı da aldım. Videonun sonunda göstereceğim size. Bu şekilde iyi bir gözlemci olmak, kendine çok şey katmak bir süre sonra insanda bir sağduyu oluşturacaktır diyor. Ve o sağduyu da onun yanlış kararlar vermesinin önüne geçecektir diyor. Burada değinmiyor ama burada şöyle bir durum var. Bazı mesleklerde insan bir nevi artık vücut dilinden olsun, karşısındakini iyi gözlemekten olsun. Bir doktordan bahsettiğimizde hiçbir tadil ya da herhangi bir check-up bir şey yapmadan da dokunarak ya da işte inceleyerek de o kişi hakkında bir ön teşhiste bulunabiliyor ve bu da doğru olabiliyor. Bu da işte zamanla bir sağduyunun oluşması ile ilgili. Eğer siz de kendinize katmak istediğiniz şeyler üzerinde çok fazla donanım, pratik yaparsanız bir süre sonra onun doğru öngörülerde bulunabilirsiniz. Hayatınıza dair de bu böyle. Eğer strateji üzerine ya da geleceğe dair, özellikle günümüzde şu an dünya hiç olmadığı kadar dinamik, hiç olmadığı kadar hareketli. Onları dünyayı çok iyi yorumlayabilirsiniz o anlamda. Çünkü ben 90'lı yıllarda çocukken çok fazla haberler izliyordum. Böyle kafa yoruyordum onlara.
91'de özellikle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra dünya haritasını gösterdiklerinde artık ülkeler arasındaki sınırların oturduğunu, Birleşmiş Milletler'in de desteğiyle bundan sonra ülkelerin güven içinde yaşayacağına dair söyleşiler izliyordum. O zaman 9 yaşlarında olduğum için hiçbir cümleyi çok fazla sorgulamıyordum. O haberlerden sonra dünya haritasını açıp baktığımda artık sınırlar böyle hiçbir şekilde değişmeyecek diye kendi kendime böyle güvende hissediyordum. Çünkü haberlerde öyle söylüyordu ama şu an baktığımızda dünyanın gerçekten tıpkı bir canlı hücre gibi sürekli değişime, dönüşüme, kıtalar üzerinde farklılaşmalara yol açabildiğini görebiliyoruz. O anlamda da bunları okuyabilmek, belki de önceden tehlikenin gelmeden önce onu hissedebilmek için birazcık araştırma, okumalar yapmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında liderlikle ilgili burada sadece strateji değil, liderlikle ilgili kısımlara da değiniyor. Özellikle bir cümle çok hoşuma gitti. Büyük girişimler büyük özendirme gerektirir. Burada toplumlar her ne kadar ülkeler arasında kendini farklı yerlere konumlandırsa da ülke içinde bir dinamizm, bir hareketlendirme olmak için gerçekten o ülkedeki insanlara bir büyük bir plan, bir hayal paylaşılması gerekiyor ki ortak bir paydada herkesin özveride bulunması gibi durumlar çok önemlidir diyor. Clausewitz'in Savaş Üzerine adlı kitabını okuduktan sonra herkesin kendini gerçekten eğiteceğini söylüyor. Kişisel eğitim için çok faydalı bir kitaptır diyor. O kitabı da zaten yazar aynı zamanda denizcilik donanmasında strateji dersinde herkesi okutup, tüm oradakileri, donanmadakileri okutup sonrasında üzerinde kritik yaparak herkesin o düşünce deneylerine dahil olmasını sağlıyor ve onları okuduktan önce ve okuduktan sonra diye ikiye ayırıyor. O anlamda ben de kitabı çok merak ettim. Bakalım hani ben okuduktan sonra nasıl olacak acaba? Liderliğe değiniyor demiştim. Lider olmanın yollarından biri önüne katılıp gideceğiniz akıntıları bulmaktır diyor. Yani lider illa burada kendisi bir şeylerin keşfetmesine gerek yok. Var olan zaten halkın daha önceden tatmin olduğu, daha önceden dahil olmak istediği bir akımı yeniden gündeme getirip onun girdabıyla ilerleyebilir diyor. Bununla birlikte bir de sözü var. Hiçbir at sonsuza kadar koşamaz. Bazen kendimize çok yükleniyoruz veya bazen bazı insanlara, bazen kendimize, bazen başka insanlara çok yükleniyoruz ve o insanın sürekli aynı verimde olacağını zannedebiliyoruz. Bu hem kendimiz için hem de o insan için öyle değil. Yani birine bel bağlarken de dikkatli olmak lazım. Çok fazla beklentiye girmemek lazım. Bununla birlikte kendimize de o kişiye de çok fazla yüklenmemek gerekiyor diyor. Bunun dışında bir başka kitap olan Tent Life in Siberia adlı kitaptan bahsediyor. O kitapta da şöyle bir cümle varmış. O kitapta da şöyle bir cümle varmış. Bir insanın eylemleri entelektüel olarak inandığı şeyden çok açıkça anladığı şey tarafından yönetilir. Burada da toplumların anlayacağı dilden konuşmanın önemine değiniyor. Bazen çok güzel bir şey paylaşırsınız ama karşı tarafa geçmediği zaman bunun hiçbir anlamı yoktur. Belki de o yüzden günümüzdeki liderlere baktığımız zaman onların konuşmalarının çok basit dilde olduğunu anlayabiliriz. Onun dışında hani strateji, liderlik derken bir diğer noktada risk. Bununla ilgili olarak da o yüzden yazarımız çok iyi bir biyografi yazarı olan Geoffrey Parker'ın liderler kazanç elde etmekten çok kayıplardan kaçınmak için risk alırlar diyor. Bu da derin ve güzel bir cümle. Bazen hayat içinde böyle yorumlar yapılır. Risk almanın önemi ya da risklerden kaçınmanın önemi diye.
Onun dışında da çok güzel bir cümle var. Her şeyin istikrarlı olduğunu varsaymak mahvolmanın yollarından biridir diyor. Yani rehavete kapıldığı an sonu gelecektir diyor. Oysa esneklik beklenmedik durumlarla nasıl başa çıkacağını bilir diyor kitapta. Onun dışında stratejiyi hani bu kadar çok anlamlar yüklemenin, bu kadar çok iyileştirmenin o kadar da doğru bir şey olmadığını, her stratejinin yanılma payı olabileceğini, bu nedenle birçok yönden bakıp birçok şeyde kabul edilebilirlik bir esnekliğe sahip olmanın gerektiğini söylüyor. Carl von Clausewitz'in savaşı tanımından bahsediyor. Burada savaşı düşmanımızı istediğimizi yapmaya zorlamak için yapılan bir güç eylemidir diyor. Savaş tanımını bu şekilde yapıyor. Buradan siyaseti ve politikaya değiniyor. Ben oralara çok fazla girmeyeceğim. O kitapta aynı zamanda Tolstoy'un Savaş ve Barış adlı kitabına değiniyor. Orada gerçekten hayatı sorgulayışı, hayatı çözümlemesi, insanları çözümlemesi, savaşı tanımlamasına değiniyor. Burada bir de özgürlük algımızın pratikte özgürlüğün kendisi olduğunu söylüyor. Bu cümle basit gibi gelebilir ama üzerine düşününce gerçekten çok güzel bir cümle. Beni çok etkiledi o anlamda. Özgürlük kelimesini ve özgürlük anlamını gerçekten katmanlı olarak düşünmemiz gerekiyor. Bununla ilgili olarak ne derece özgürüz sorusunun cevabı da herkes için farklı olacaktır diye düşünüyorum. Ve özgürlüğün dünyada en büyük güç olduğunu söylüyor ki hak vermemek elde değil. Onun dışında kitabın sonlarına doğru Lincoln'dan bahsediyor. Kendisinin kölelikle olan mücadelesini, diğer eyaletlerde olan savaşları, bu savaşları bitirmek için verdiği özverilere değiniyor. Lincoln'un arkadaşına yazdığı bir mektuptaki bir kısımdan bahsediyor. Orada da şu şekilde söylüyor. Olayları kontrol ettiğimi söylemiyorum ancak olayların beni kontrol ettiğini açıkça itiraf ediyorum diyor. Çünkü birçok adım atmadan önce onunla ilgili planlar yapıyor ama işin içine girdiği zaman hiçbir şeyin öyle olmadığını, kendini çok farklı bir ortamda bulduğunu, bu sefer de ortama ve şartlara göre hareket ettiğini söylüyor arkadaşına. Özellikle siyaset gibi stratejileri de saf olmadığını söylüyor. Burada biraz Machiavelli'nin Prens kitabına da değiniyor. Orada tabii ki de Machiavelli'nin verdiği taktikleri uygulanabilir taktikler olarak değil, kesinlikle uygulanılmaması gereken taktikler listesi içine koyuyor. Burada ben o kitabı henüz okumadım. Onu da okuduğumda sonra paylaşırım sizlerle Prens adlı kitabını. Onun dışında kitleler ve tercihleri, seçimleri ve kitlelerin bu tercihlerinin, seçimlerinin onları nereye götürdüğüne dair kısım var. O içerik de bayağı güzeldi. Çok fazla onu da burada girmiyorum. Onun dışında Sun Tzu'nun ölüler nasıl geri gelmiyorsa bitmiş, kaybetmiş bir devlette yeniden yeniden geri getirilemez sözüne değiniyor. Burada da bir stratejiyle yola çıkıldığı zaman eğer büyük kayıplar varsa artık o kayıpları geri almanın mümkün olmadığı bir noktadaysa bunu da kabullenmek gerektiğine dair bir açıklamada bulunuyor. Onun dışında kitabın sonunda Deniz Harp Okulu'ndaki müfredata değinmiş. Onları da burada linkini paylaşıyorum bu kanalın altında, siz de bakabilirsiniz. O anlamda koltuğa uzanıp okunacak bir kitap değil, sanki bir ders kitabı gibi not alıp hani hoca sınavda bunları sorar diyeceğimiz, önemli kısımlar bunlar diyeceğimiz bir kitaptı bu. O anlamda şimdi size diğer kısımları göstereyim.
Bir kitap daha vardı. Onu da alıp hemen geliyorum. Ve geldim. O kitabın içinde atıfta bulunduğu kitaplar bunlardı. Hemen göstereyim. Şöyle. Amerikan Deniz Donanması'nın derste okuduğu kitap bu. Bu kitabı okuyup öyle derse gelip üzerinde konuşuyorlarmış. Ve son olarak bu. Şu an bu kitabı okuyorum. Bu konulara ilginiz varsa, merakınız varsa bu kitap kesinlikle başlangıç için çok iyi. Keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Çünkü içerisinde çok fazla bir bilgi birikiminin ürünü var. Biraz kısıtlı ve limitli, dediğim gibi global anlamda tüm dünyaya değinmiyor. Tüm dünyadaki stratejilere değinmiyor sonuç olarak. Bir girizgah kitabı olabilir. Bizim kendi tarihimizle ilgili bu tarz bir kitap bilginiz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Özellikle Osmanlı tarihindeki stratejileri, sonrasında Kurtuluş Savaşı'ndaki o dönemi anlatan kitaplar, yaklaşımları anlatan kitapları okumayı düşünüyorum. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.